Sağlı sollu kroşe denir yani e, boks maçında. Daha hani biz bu kararı tanımıyoruz, diploma iptali kararını tanımıyoruz dedi Özgürözel. Biz yine Ekrem İmamoğlu'nu koyacağız ortaya dedi. Mansur Başkan harika davrandı bence. Çok beyefendi dedi ki diploma krizi çözülmeden ben adaylık madaylık açıklamam. Hani milletin arkasını sırtını eşelemem. Boş buldum yapıştırmam. Böyle dedi. Ne güzel dedim ya. İlk defa böyle hırsı olmayan bir adam. Bakın Melike Hanım'dan bir haber geliyor. Bugün bütün polislerin izinleri de iptal oldu. Ekrem de gözaltında. Twitter'da kapalı. Twitter kapalı değil. Twitter kapalı değil. Henüz çalışıyor. Ee, sabah erken saatlerinde kaç e, yani söylenene göre efendim yirmi araç dolusu kolluk kuvveti gelip Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alıyor. yirmi araç. on dokuz değil, on sekiz değil, yirmi araç. İnanılır gibi değil. <laughs> Yani bir adamı ve üstelik de bir belediye başkanını, Büyükşehir Belediye Başkanı gözaltına almak için yirmi polis otosu gerekir mi sizce yahu? Yani adam mukavemet mi yapacak oradan? Hücre evi mi basıyorsunuz? Ne bileyim hani olur ya böyle bir P K K ı, hücre evine, bir D H K P C hücre evine bir, bir şey gerçekleştirirsiniz yirmi arabayla. Belediye başkanına gidiyorsunuz siz ya, kapıyı çalarsınız, açar. Efendim buyurun gözaltı konuşalım dersiniz. Mukavemet mi edecek belediye başkanı size? Yani inanılır gibi değil. Ee, daha bu <clears throat> Murat Ongun da gözaltında aynı şekilde. Hani sorun ne derseniz, sorun ne derseniz işte diploma miploma aldatma aldatma değil. Ama zamanlama sağlı sollu kroşe şeklinde. Hani sağdan yumruğu yedik daha toparlanamadan dün gece sol. Daha dün gece için bugün gösteri düzenlenecekti. İşte C H P çağrı yapmıştı. Sol kroşe. Artık toparlanamayacak hale getiriliyor. Ekrem İmamoğlu'nun güvenilir, gerçekten de bunların karşısına aday olarak çıkarırsa biz alırız, ederiz hali. Bak işte böyle evinden de yirmi araçla ensesinden tutup kedi yavrusu gibi alıveriyoruz haline getiriliyor. Sen de diyorsun ki aa böyle Cumhurbaşkanı adayı evinden yirmi kişiyle alınıyorsa yirmi araçla işte ne bileyim diploması cart iptal ediliyor. Medya A Ş'si Cürt Genel Müdürü'yle birlikte çalışanlar hepsi gözaltındaysa Cumhurbaşkanı adayı hmm diyorsun. Yani bence itibar, bence gövde ve güç gösterisiyle artık Ekrem İmamoğlu efendim e, ne olacak bilmiyorum. Milletin iradesine darbe vurulduğunu söylüyor Ekrem İmamoğlu.
Ee, benim sevgili polislerimi, bu ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evin e, on altı milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır.
Evet, şu anda.
Büyük bir e, zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun e, bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.
Görüntüyü getireceğim ekranlarınıza.
Neden evimizde değil?
Bir yandan kravatını düzeltiyor, polisler götürüyor.
Ee,
Dinleyin.
üzülerek söylüyorum. Milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl, e, benim sevgili polislerimi, bu ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evin e, on altı milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir e, zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum.
Yüzlerce.
Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun e, bütün bu süreci aparat gibi kullanan
Şimdi ben bu görüntüyü getireceğim ekranlara. Hemen bunun için çalışıyorum bir yandan sizinle konuşurken. Efendim burada kravatını düzeltiyor. Ee, bir yandan da ne diyor yani, ne desin? <laughs> Ee, bunu demek zorunda. Ve e, yüzlerce polis geldi kapıma diyor. Bakın bu bir gövde gösterisi. İmamoğlu mukavemet edecek mi sizce? Bir söyler misiniz bana? İmamoğlu'nun mukavemet lüksü var mı? on altı milyonun e, belediye başkanı olarak. Yok değil mi? Neden yüzlerce polis? Neden yüzlerce polis geliyor? Adam kravatını bağlıyor, takım elbiseyle gitmek üzereyken bir yandan da bu paylaşımı yapıyor.